Ve hocam aleykümselam Zafer, hoş geldin.
Selamun aleyküm.
Selamlar.
Eyvallah eyvallah.
Aleykümselam aleykümselam.
Twitch'e vereyim sesi.
Güzel, güzel oynadık ya, bu kadar basit.
<laughs> Ya sen
Oğlum ben de o takımdayım lan.
Bravo Corpex. Bayağı iyi, bayağı iyiydi bu maç Corpex.
Corpex eline sağlık kanka, çok iyi.
Eyvallah eyvallah.
Selamünaleyküm.
Varlığın yetiyor. Aleykümselam, hoş geldin.
Aleykümselam beyler, hoş
Yalnız
Yok.
geldiniz.
Arkadan bizi motive etti.
takım arkadaşlarıma tek bir şeyim var, tavsiyem var. Şu solda oynayan stick midir nedir? Onu oynatmaları gereğinde olduklarını düşünüyorum. Ona göre ayar çeksinler yani.
Ben Corpex stick değişimi bekliyordum da. Yani evet evet evet.
Olabilir bence. Olabilir yani.
Adilson hocam takımı bozmamayı düşündü galiba.
Ben de kaptanım burada.
Corpex odaya bile girmedi lan. Corpex odaya bile girmedi. Ne anlatıyorsunuz ha?
Adamın rolü bile yok. O kadar şeysiz.
Rolü var oğlum, rolü var ama.
Umursamaz.
Lan oğlum ben girmiştim bir
Bir de
Yok yok.
yere.
sunucuya girip çıktı Cangir. Bir de
Giremedi.
Yo.
Odaya girmeyi denedi. Turnuva şeyi yok yazdı chatte. Ben gördüm onu.
demek gerekiyordu. Bu arada iki takımı tebrik ederim arkadaşlar. Güzel maçtı. Ee, yani biz de yorumlarımızda e, eşlik ettik.
Allah razı olsun.
Dışında e, yeni transferlerle
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
birlikte Predator tarafı e, yani bayağı sağlam gözüktü. Ligin ilk maçı olarak kalan maçlarındaki rakiplerine gözdağı verdi diyebiliriz.
Eyvallah.
Sporting tarafı için de Corpex mi eyvallah dedi bu arada. Corpex'in emekleri büyük. Moral motivasyon konusunda ligin de Evet, <laughs> evet.
Evet, arkadan destekledim.
E, Predator maçı için de yani şu an gemirerek çek bir şey yok. İlk maç e, rakipleri tanımak için bir e, preseason yapmıştık ama son transferlerle birlikte mutlaka takımlar daha fazla evrildi. Şu an e, daha iyisini yapmak için önde bir kayıtları duruyor. Onları izleyip daha iyisi, daha iyisini yapabileceklerdir. Çünkü bu kadrolar var onlarda. E, Hüseyin bu arada odaya giremeyenlere turnuva rolünü alıp tekrar verebilir misin?
Ben arkadaşları tebrik etmek istiyorum bu arada.
Evet.
Güzel bir oyun ortaya koydular. Biz istediğimiz hiçbir şeyi yapamadık bu maç. Bu şekilde.
Tebrik ediyorum.
Biz de, biz de tebrik ederiz.
Elinize sağlık. Elinize
Güzel bir oyundu.
Tebrikler, elinize sağlık beyler.
Dışında e, golleri hatırlarsak iki Adilson, iki Stick, iki Şangir ve eşitliği bozan Matilda üç gol atmış. E, ikinci yarı C S'sine de Reyak'ın e, dedeci kaldı. Dakika on dörtte.
Riyak'ı da ayrıyeten tebrik ederim. Helal olsun kardeşim.
E, evet Reyak'ın e, <laughs> evet Reyak, e, Reyik ve Furkan da e, işte C S kralı olacağını söylemişti ama ona çok geçmeden Kazanova bir cevap verdi.
Wonder Kid'imiz.
C S krallarının talibi değil, sahibiyim her daim elli beş demiş.
Bu kardeşimiz C S'de C S kralı oldu yani.
Haydi.
Bunu da unutturmayalım. Burada da olur eyvallah.
Güveniyoruz Riyak kardeşimize.
Kazanova'da böyle bir söz hakkı doğdu. Artık sahada vereceğim diye düşünüyorum.
Corpex hocam.
Evet.
Hocam bir yorum geldi de okuyabilir miyim sizinle ilgili?
Ee, benim küfür edebileceğim bir yorumsa oku.
Yok, küfür değil. Şey yazmışlar. Corpex nasıl bir arkada konuşuyor? beş yıllık psikiyatri olur anca demişler.
Sesin kesildi, bir daha söylesene.
Şey yazmışlar. Nasıl o arkada motive ediyor? beş yıllık psikiyatri olur olsa olsa demişler.
Hmm, anladım. Peki.
Takımımızın maskotu.
Stick gibi kötü oyunculara moral, motivasyon, destek. Ne yapalım?
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Elimizden geldiğince.
İyiydi bu arada ya. Soğukkanlıydı öyle. Güzeldi.
Önemli bir isim.
Önde, kalede beklemesi, kaleciyi çaresiz bırakması orada yani zor pozisyonda.
İyi iyi.
Tebrik ederim kendisini ya. Önemli bir isim.
Burada Matilda üç gol üç asist.
Sağ olsun.
Adilson iki gol iki asist. Şangir iki gol. Stick bir asist. Stick iki golü var. Westrom bir.
Benim benim asistim yok oldu orada.
Bot saymamış diyebiliriz.
Çarptım bir şeyler oldu.
Bot ne?
Aynen.
Evet. Orada aslında yani asistten golden daha çok değer verilen perdeleme yapmıştın. O da mesela golü açı vermişti. Gol atan kişiye. Ee, bunları biz görüyoruz.
Bravo size.
Takım da görürse
Corpex'i Corpex'i banlayabilir miyiz? Corpex'i sunucudan banlayalım direkt.
Hayır. Bir dakika, niye banlıyorsun amına koyayım?
küfür yok.
Rica ediyorum sadece.
Yo, senin ricanla olacak iş mi bu?
Peki şu an e, Predator takımının bir üyesi olarak bildirilmiş. Hepsine saygımız var zaten. Sıradaki maçı da öğrenebilirsek hemen söyleyeyim.
Eyvallah eyvallah.
Ee, Esel, evet, Esel Benfica solda.
Hocam Lazistan'la Benfica.
Burada da arkadaşlar takım formalarınızı yarı yarı, yani ilk yarı ve ikinci yarı olarak tekrar girmek isterseniz.